Türkiye coğrafi olarak stratejik bir konumda olduğu için diğer ülkelerde olan problemler ülkemizi doğrudan ya da dolaylı olarak etkilemektedir. Teknoloji hızla gelişerek ilerliyor. Bununla birlikte gelişmiş kabul edilen ülkeler özellikle silah sanayindeki teknolojik uygulamaları ile büyük yatırımlar yapmakta. Ülkemizin stratejik pozisyonda olması bizleri yeni çalışmalar yaparak projeler geliştirmemizi sağladı. Şu an uyguladığımız projeyi yapmayı kaçınılmaz kıldı. Devletimiz de bu konuda birçok girişim yapmakta ve desteğini sürdürmektedir. Devletimiz savunma sanayi sistemleri geliştirerek yeni uygulamaları başarıyla gerçekleştiriyor. Bizler bu hususta katkı sunmak istiyoruz. Yaptığımız çalışma dünyada havacılıkta uygulamaları yapılan hafif elementlerin daha etkin kullanımı üzerine oldu. Dünyada kullanılan genel uygulamadaki elementler zirkonyum, alüminyum, titanyum ve magnezyum türündeki malzemelerdir. Son yaptığımız çalışma bu malzemelerin direncini otuz kat daha da arttırdı. Yapılan çalışmayla üretilen araçlardaki korozyon etkisini üç kat durdurduğu ispat edildi. Bu çalışma dünyanın en saygın bilim dergisi Elsevier Mart iki bin yirmi iki sayısında yayınlandı. Çalışmamız dünya literatüründe ve bilimsel yayınlarda yer aldı. Havacılıkta kullanılan hafif elementler özellikle uçak sanayinde yer almakta ve araba sanayinde kullanılmaktadır. Daha kuvvetli ve dayanıklı malzemelerin kullanılması önemlidir. Bilindiği üzere bir ürünün daha kaliteli yapılması için teknolojinin, mühendisliğin ve kullanılan üretim malzemelerindeki uygulamaların gelişmesi gerekiyor. Bu gelişmeyle birlikte daha etkin cihazlar ve araçlar üretmek mümkündür. Bizler bu konuda büyük destek vermeyi hedefledik. Çalışmalarımızla ülkemizdeki projelere katkı sunmak istiyoruz. Aktif olarak yaptığımız yeni bir çalışma da şu an güvenlik güçlerimizin, polisimizin kullandığı tabancalar üzerine bir çalışma oldu. Silah sanayinde polimer altmış altı kullanılmakta, bu malzemenin üretimi yurt dışında gerçekleşmektedir. Polimer altmış altı ile yaptığımız çalışmada polimer altmış altının üstüne çıkarak daha dirençli plastikler yapmayı başardık. Bu da savunma sanayinde, tabanca üretiminde ve birçok sanayi ürününde ülkemizi daha da güçlendirmiş olacak. Hatta dünyada bu konuda polimer üzerine yapılan çalışmaların en üst düzeyinde olan bir uygulamayı gerçekleştirmiş olacağız. Düşünün, polimer altmış altının daha da üstünde bir polimer bulunmakta. Biz şu anda o malzemenin de üstünde bir üretimi başarmış olduk. Bu çalışmamız da bilimsel olarak verilerle ispatlanmıştır. Yeni uygulamalarla radyoaktif silahlanma üzerine dünya ülkelerinin çalışmalar yaptığını görüyoruz ve bu hususta yeni önlemler almanın gerekliliği söz konusu olmaktadır.
Geliştirdiğimiz uygulamamızla üretilen iplerden radyasyon geçirmeyen çadır yapımı gerçekleştirilmiştir. Tüm dünya ülkelerini tedirgin eden alan radyasyon alanındaki üretimler, radyolojik silahlanmadır. Yani etrafa zarar vermeden sadece insanları içeride öldürmeye yönelik radyasyon uygulamaları tedirgin etmektedir. Bu konuyla ilgili çalışmamızda ip sanayinde uygulama yaparak üretilen kumaşlardan radyasyon önleyici çadır üretimi çalışmamız tamamlanmıştır. Radyasyonun etkilerini önleyici sistemler üzerine çalışmalarımızın sonuçları etkin düzeyde olmuştur. Son teknolojik uygulamalarımızla daha etkin ve daha güçlüyüz.